Hocam merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim Buket'ciğim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Yine e, istek üzerine hamilelikte idrar kaçırmayı biraz daha açacağız bugün.
Evet.
Birincisi, hamilelikte idrar kaçırma neden olur?
Hamilelikte idrar kaçırma aslında bir fizyolojinin yansıması olarak da karşımıza çıkabilir. Bir problem göstergesi de olarak karşımıza çıkabilir. Biz şimdi çok açık değiliz her zaman birbirimize. Dolayısıyla da aslında her iki gebeden birisi idrar kaçırıyor. Bu içeriği de bu yüzden aslında yapalım ben istedim. Çünkü idrar kaçırıyorsanız yalnız değilsiniz. Öncelikle bunu unutmayın. Bu neden oluyor? Bir, vücut su tutuyor. Progesteron hormonu salgılanıyor. Artı bir de anatomimiz bozuluyor ya da değişiyor diyelim aslında. Bozuluyor demeyelim. Karnımızın içinde mini minnacık bir çocuk büyürken e, idrar kesemize de bir e, aslında şey yaratıyor. Problem yaratıyor. Bu da idrar kaçırmayla, özellikle öksürmeyle, hapşırmayla, uzun uzun gülmelerle, kahkahalarla altımızı ıslatmamıza neden olabiliyor.
Hangi trimesterde daha sık görülür?
Gebeliğin en son trimesteri dediğimiz üçüncü trimesterde biz daha sık bunu görebiliyoruz ama ilk trimesterde de, ikinci trimesterde de idrar kaçırması özellikle bu bahsettiğim şekilde öksürme, hapşırma, gülmeyle karşımıza çıkabiliyor.
Peki tüm hamile kadınlar idrar kaçırır mı?
Tüm hamile kadınlar idrar kaçırmaya adaydır. Dolayısıyla da bu noktada özellikle işte iri bir bebek bekliyorsak, kilo alıyorsak fazla fazla, bebeğimizin suyu fazlaysa bu noktada idrar kaçırmayla karşı karşıya kalabiliriz. Burada hani idrar kaçırmadan kastettiğim aslında tek seferli olan değil de bu süreklilik arz eden durumları aslında ben irdeliyorum. Yoksa hani tek sefer aslında baktığımız zaman çok anne adayı aslında idrar kaçırıyor.
Peki hocam, kilolu olmak gibi ya da çok doğum yapmış olmak gibi faktörler idrar kaçırma riskini arttırır mı?
Arttırır. Aslında bunu şöyle düşünebiliriz. Kadın anatomisi ile erkek anatomisi birbirinden farklı. Kadın anatomisinde bir hamak dediğimiz yapı var. Bu hamak bizim için çok kıymetli. Bunun ön tarafında işte idrar kesemiz oluyor. Orta kısmında üreme sistemimiz bulunuyor. Arka tarafta da boşaltım sistemi, yani bağırsaklarımız bulunuyor. Hamilelikte eğer çok kilo almışsak zaten karın içi basıncımız bir artıyor. İkincisi, bebeğimiz büyükse yine karın içi basıncımız artıyor. Yani aslında buradaki kasıt şu: hamağa binen yük artıyor. Dolayısıyla da hamağın mukavemeti bozulduğu zaman bu işte idrar kaçırmayla bizi karşı karşıya bırakıyor. Aslında bunu şöyle anlatabiliriz. Vücudumuzda aslında böyle bir e, kapak yapıları aslında yok. Yani açılarla beraber biz e, bir sıvı ya da bir katı gibi yapının içeride kalmasını sağlıyoruz. Yani burada benim bileğimi idrar kesesi gibi düşünün. Kolumu da idrar yolu gibi düşünün. Normalde aslında idrar kesesi bu bahsettiğim ya da gösterdiğim konumda e, yer alıyor. Dolduğu zaman işte hacim kazanıyor. Sonra detrüsör adını verdiğimiz bir kasla bu kasılıyor ve bu açı Dik haline geliyor ve biz işeme fonksiyonu ya da idrar yapmayı sağlıyoruz. Hamilelik gibi durumda eğer buradaki bağlar idrar kesesiyle idrar yolunu sabitleyen bağlarda esneme gevşeme olunca öksürünce ya da gülünce ne oluyor? Anlık şu hareketler oluyor. Böyle olunca da anlık bir idrar kaçışı oluyor. Dolayısıyla da biz de çişimizi tutamıyoruz aslında. İşin şeyi bu. Anatomik ya da fizyolojik kısmı bu şekilde.
Peki hamileler için idrar kaçırma normal diyebilir miyiz yoksa o sırada tedavi edilmesi gereken bir durum mu?
Yani normal diyebiliriz ama tabii ki buradaki normal kime göre normal, neye göre normal? Yani buradaki bizim aslında normalize etmeyi belirleyen ana faktör şu: yaşam kalitemizi ne yönde etki ediyor? Yaşam kalitemizi olumsuz yönde etkileyen her şeyi biz normal dışı olarak kabul ederiz. Dolayısıyla buradaki referansınız aslında şu olsun: hayatınızı kısıtlıyor mu? Yani işte dışarı çıkabiliyor musunuz? Arkadaşlarınızla sosyalize olabiliyor musunuz? Eğer bunları etkiliyorsa e, olumsuz anlamda e, bunu normal kabul etmeyip bir tedaviye yönelmek lazım.
Peki hamilelikte pelvik taban kaslarını güçlendirmek için hangi egzersizler önerilir?
Çok güzel soru. Yani bu artık dilimizde tüy bitti diyebiliriz. E, Kegel egzersizleri. O bahsettiğimiz aslında hamağı destekleyen yapıların güçlendirilmesiyle aslında ortaya çıkıyor. Her egzersiz aslında pelvik taban kaslarını çalıştırmaz. Dolayısıyla da pelvik taban kaslarını çalıştırdığımız zaman bizim idrar kaçırmayla ilgili şikayetlerimizin gerilemesini bekleriz ya da ileriye gitmesine engel oluruz. Dolayısıyla da hamilelikte e, egzersiz yapılabilir mi? Evet, yapılabilir. Doktorunuz tabii ki uygun görecek ve bir profesyonel eşliğinde Kegel egzersizleri yapılacak. Çünkü son dönemde çok fazla egzersiz yaptığını ya da egzersize eşlik edeceğini iddia eden kişiler var. Ancak buradaki önemli olan bir profesyoneller ile beraber bu yolda ilerlemenin önemi aslında.
Peki gerçekten işe yarıyor mu hocam Kegel egzersizi?
Kegel egzersizi gerçekten işe yarıyor. Kegel egzersizi sadece aslında şeye yaramıyor. İdrar kaçırmayla ilgili olumsuz durumların tedavisine yaramıyor. Bir, cinsel fonksiyonların korunması açısından da bize avantaj sağlıyor. Çünkü hamilelikte aslında nereden bakarsanız bakın doğum kanalı, üreme sistemi bunlar iç içe aynı e, yapılar. Dolayısıyla da burada ortaya çıkabilecek bir problem ileride cinsel fonksiyonlarda da bizim aslında bedel ödememize yol açıyor. İşte Kegel tarzı pelvik taban kaslarını çalıştıran egzersizler bu noktada bize avantaj sağlıyor. Gerçekten işe yarıyor. Peki hamilelikte Kegel harici egzersizler işe yarıyor mu? Yarıyor. En azından bebeğimizin ekstra irileşmesine engel oluyor. Dolaşımı destekleyerek bu variköz yapıların ortaya çıkmasına ve pelvik konjesyon dediğimiz olumsuz durumlarla karşı karşıya kalmamamıza neden oluyor.
Peki beslenme ve sıvı alımı idrar kaçırmayı etkiler mi hamilelik sürecinde?
E, hamilelikteki beslenme süreci çok kıymetli. Yani e, bizim için aslında bir sağlıklı yaşama adım atmak için bir fırsat. Burada tabii önemli olan şu: sıvı alımı dolaşımı desteklemek açısından önemli ama aşırı su tüketimi özellikle bizim e, idrar kesemizin çabuk dolmasına ve inkontinans dediğimiz işte idrar kaçırmaya e, neden olabilir. Dolayısıyla da aslında burada Tamam, su içmeyi biz istiyoruz, öneriyoruz ama çok fazla sıvı alımı da aslında idrar kaçırmaya katkı yapabilir. Beslenmeden kasıt aslında bazen işte kafein türevi ya da baharatlı ürünler de idrar kesesini e, tahriş edebileceğinden dolayı bu noktada da aslında idrar kaçırma gibi durumlarla bizi karşı karşıya bırakabilir. İşin beslenme kısmına gelirsek de buradaki aslında bağlardan bahsetmiştik. İşte pelvik taban kaslarını destekleyen hamak gibi bağlar. Protein alımımızı ve esansiyel amino asit e, alımımızı muhakkak e, sağlamalıyız. Çünkü her amino asiti aslında biz dışarıdan alamıyoruz. Daha doğrusu alıyoruz ama vücudumuz her amino asiti üretemiyor. Dolayısıyla muhakkak dışarıdan bizim takviye amino asitler almamız gerekiyor. E, bu konuda peki bir sıkıntılarımız var mı? Yok. Aslında işte ideal bir şekilde işte bitkisel olsun, hayvansal olsun işte protein alımı bizim esansiyel amino asitleri almamıza katkı sağlıyor.
Neler de var?
Güzel soru. Yani burada aslında baktığım zaman baklagiller de mevcut. Haricinde işte kırmızı etler de mevcut. Çünkü son dönemlerde biraz da bu vegan beslenme de aslında ön plana çıktı. Vegan olmayan grup için aslında işte beyaz et, yani kastettiğimiz aslında çok artık tavuk eti önermez hale geldik. İşte hindi eti olabilir, balık eti olabilir. Ondan sonra işte büyük baş, küçük baş hayvan etleri olabilir. Bunlardan hani e, yararlanabiliriz. E, Bunun haricinde tabii vegan alışkanlıkları için e, şu olabilir. Bir soya iyi bir protein kaynağı. Bunun haricinde işte vegan grup için başka önerebileceğimiz baklagiller olabilir. Ondan sonrasında hububat grupları olabilir. Dolayısıyla da bu şekilde protein ihtiyaçlarımızı karşılayabiliriz. Ya da dışarıdan takviye olarak alabiliriz. Bunların gerçekten hani vegan uygun üretilen esansiyel amino asitleri de barındıran, işte bunlar beş tane zaten bizim amino asitlerimiz. Bunları alabiliriz dışarıdan.
Peki doğumdan sonra idrar kaçırma devam eder mi?
Doğumdan sonra idrar kaçırma devam eder. Çünkü oradaki hani sonuçta ödem hali ya da doğum kanalının işte bir yaralanma durumu ya da bir iyileşme süreci devam ediyor. Dolayısıyla da hani doğum yaptık, aradan işte bir iki hafta zaman geçti, hala idrar kaçırıyoruz. Moral bozmamak lazım. Özellikle altıncı haftadan sonra eğer idrar kaçırma şikayetimiz devam ediyorsa ve tırnak içinde yaşam kalitemizi bozuyorsa muhakkak bir profesyonele, sağlık profesyoneline başvurmamız gerekir.
Çok teşekkür ederiz hocam verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.